Dostlar devam ediyoruz. Yine bir videomuzu da devamı niteliğinde olsun bu videomuzda. Bir önceki videomuzun devamı. Hepinize selamlar. Eğer bu videoyla bağlanıyorsanız direkt. Şimdi neredeyiz? Gülderen Kavşağı'ndan karşı yola girdik. Neresi? Eski cezaevi, yani şimdiki açık cezaevinin olduğu bölgedeyiz. İçerisi de bayağı buğulandı. Şöyle biraz havalandıralım. Kalabalığı görüyorsunuz. Gayet yoğun bir trafik mevcut. Açık cezaevi burası. Yanında bir konteyner kent var. Uluçınar Geçici Yaşam Merkezi diyor tabelada. Buralarda bir tane daha konteyner kent vardı. İsmi şu an aklımda değil ama orayı kaldırdılar, başka yere taşıdılar. Bakın şurada binaları görüyorsunuz. Binalar yapım aşamasında gayet de güzel ilerliyor. Göstermiş olalım. Çok da trafiği aksatmadan. Burası hemen karayollarının karşısı dostlar. Evet, çukurlarımız başladı meşhur. Karayollarının tam karşısındayız. Bu yoldan çıktı mı karşımız karayolları kavşağı. Bakın inşaatlar da bu şekilde. Çalışmalar tam gaz devam ediyor, ilerliyor. Hayır, bir de tümsek koymuşlar. Zaten her taraf çukur. Tümseğe ne gerek vardı onu anlamadık. Muhtemelen depremden önce kalmıştır.
Evet, buradaki esnafların çoğunluğu açıldı. Tadilatlarını yaptı birçoğu. Birkaç tane belki yapmayan vardır. Onun dışında herkes işletmesini açtı. Çalışır vaziyette. Burayı biliyorsunuz, Akademi Hastanesi'nin olduğu üst geçit aktif durumda değil. Üst geçit terk edilmiş durumda. Çevrede prefabrik yapıda esnaflarımız var. Prefabrik olarak birçok esnafımız işletmesini açtı. Kimisi kendi yerine, kimisi parsel kiralayıp parselin üzerine. En yoğun olan ışıklardan biri de bu. 75. Yıl bulvarından çıkan direkt buradan geldiği için İskenderun istikametinden de Antakya istikametine gidenler direkt burayı kullandığı için en kalabalık olan istikametlerden biri burası, bu kavşak. Ortalama bugün şu an ışık yanmıyor. Eğer ışık yansaydı burada 4 defa 5. ışıkta belki geçebilirdik. Genelde öyle oluyor dostlar. Şimdi ben sizi bu trafiği bekletmeyeceğim. Ortalama çünkü 5-10 dakika bekleyeceğiz bu kavşakta. Kaydı durduracağım. Sonra devam edeceğiz geçtikten sonra.